Ne yapıyorsun?
Selamünaleyküm.
Aleyküm. Arkadaşlar bugün evet canlı yayın.
Video mu çekiyordun?
Arkadaşlar bugün canlı yayın çekeceğiz. Gel bakalım.
Aldım.
Arkadaşlar şarkı söyleyeceğiz. Yani bir gün bir videoda arkadaşlar babam, annem, babam aile
yirmi gün sonra.
yirmi gün sonra değil, yarın göstereceğim ailemi. Arkadaşlar bir de okullar açılıyor.
Evet.
Tatil bitiyor.
Evet evet.
Bu bu gerizekalı. Tamam mı? Bak bu tompiş. <laughs> Bu tompiş birinci sınıfa geçiyor.
Sen ikinci sınıf çünkü sen önce doğdun gerizekalı. Bir dakika ben şimdi geliyorum.
Sensin o mal. Bay bay bay. Allah rahmet eylesin. Hay Allah, o ses neydi ya? Arkadaşlar kulübü çekeceğiz ama kaç gün sonra?
<laughs> Evet. Bir yıl sonra.
Evet, bir yıl sonra çekeceğiz.
Yani ben ikinci sınıfa başlayınca sonra üçüncü sınıfa başlayınca. Ne var oğlum, bir yıl dedik ya.
Tam bir yıl dedik, o zaman <laughs> ikinci sınıfa geçmeyeceğim ki.
E işte üçüncü sınıfa geçeceğim diyorum ya.
Ben de. Sen ikinci sınıfa ikinci sınıfa Allah.
He. <laughs> Evet biliyorum.
Arkadaşlar
Hı.
kulübün adı ne olsun? Yorumları yazın.
Klibin adı Yakışıklılar Grubu. Çünkü bizim kanalımızın adı da öyle değil mi?
Senin kanalın mal.
Senin kanalının adı ne?
Yakışıklı Kanal T V.
O zaman ikisini birden birden birleştirelim.
Allah.
Böyle ikisini de yazalım yan yana. Ha? Adı öyle olsun.
Bir de hangi üstü giyeceğiz? Yorumlara yazın.
Oha! Sesi duydun mu?
Hı.
Mor sesi. Arkadaşlar.
Hı.
Duyuyor musunuz?
Allah.
<laughs> Allah'ım ya. Ay saat içtim resmen.
O çünkü asitli değil mi? Çünkü bu arada limonlu.
Evet. İşlerim olduğu için ekşi.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir de yani bir kanal açacaktım şeyde bilgisayardan.
Evet.
Ama daha açamadım. Çünkü internetim yoktu.
Kanka ben ben hep sana bir şey söyleyecektim.
He.
Bir tane gün oyun videosu çekelim diyecektim. Art arkadaşlar siz de oyun videosunu istiyorsanız like atın. Ve kanalımıza abone olun.
Değil mi Yusuf?
Hı hı. Like. Arkadaşlar bak. Ben bir sabah kalktım. Dedim Berkan on iki like olmuşuz. Eskiden kaçtık? on beştik.
on dört, on beş.
Evet on beş.
on altı, on yedi like.
Evet.
on yedi like'tık, on yedi.
Evet.
Benim dört like'ım vardı.
Nasıl senin like?
Valla ben bakmıştım bir tane gün.
<laughs> Benim like'ım.
Bir baktım dört like. Şaka şaka. Va- ama hatırlıyorum bir tane gün şey iki like olmuştu. Benim kanalım.
Hangi? Ne, evet.
Şey hani şey benim doğum günüm oldu ya, ondan bir gün sonra.
Arkadaşlar o videoda Berkan şaşırmıştı. Böyle yaptı. Bu. E, nasıl video çekeceğiz?
<laughs>
Arkadaşlar o videoyu izlemeniz lazım.
Ne Yakışıklı Kanal T V yazın. Hemen çıkacak.
Yakışıklı kalıyor. Yakışıklı. Arkadaşlar yakışıklılar grubu ve dinozor. Yakışıklılar grubu dinozorlar.
Hayır hayır. Ben, ben adını koymadım mı lan?
Ne?
Sen nereden hatırlıyorsun? Ben adını koydum. Sen hatırlamıyorsun. Bir kere sen söylemiştin, çıkmadı.
Sen mi yazdın? Sen mi yazdın?
Hayır. Ben sana söyledim ya yakışıklı kanal diye. Sen de yazdın.
Yakışıklılar grubu dinozor.
Bilgi, sen bilgisayara yazdın ya işte. Ben oturuyordum masanın üstünde. Ne?
Ya tamam.
Gelsin. Arkadaşlar Cansın. Cansın git, video çekiyor canlı.
Ya niye gelsin? Gel Cansın. Bak. Gel.
Ellerimi sileceğim. Git ya.
Sen yürü git.
Hani video küfürsüz olacaktı?
Sen küfür ediyorsun ki.
Sen ne diyorsun, yürü.
Cansın bir şey söyleyeceğim mi arkadaşlar?
Söyleyeceğim.
Ne söyleyeceksin?
Hadi gel.
Bir arkadaşlar çok iyi konuşacağız.
Ne?
Böyle arkadaşlar çok iyi konuşacağız.
Ne diyor?
Allah'ım.
Allah'ım yarabbim ya. Cansın canlı yayın, yayın yapıyoruz.
Arkadaşlar şimdi
Çıkar mısın?
Böyle arkadaşlar çok iyi konuşuyoruz.
Hadi çık.
arkadaşlar şimdi benim benim adım normalde Yusuf.
Hmm.
Bunlar ne?
Soyadı Kenan biliyorsun.
Yusuf. Berkan'ın adı Berkan.
Hı hı.
Zaten Berkan'ın adı Berkan.
Soyadı Gözel.
Benim adım Kenesarı. Yusuf Kenesarı.
Hı hı.
Arkadaşlar bu arada Instagram'ın adı e, Instagram'ın adı yani ilk önce Yusuf'la başlıyor ama hani benim Kenesarı soyadım var ya.
Benim adım da Berkan Gözel.
İşte o da kısaltıcı K N S R.
Kanka, kulağı.
Arkadaşlar bir de on dört like at.
Kanka, kulağına bir şey söyleyeceğim.
He.
Sen sağ yana bir tane şey çıkıyor ya, tıklıyoruz. Onu yapmayı biliyor musun?
Hangisi?
Hani bir tane dikdörtgen çıkıyor ya, sağ köşeye bakın diyorlar. Biliyor musun?
Yok onu yapamam.
Tamam. Arkadaşlar sağ, sağ üst kö köşeyi yapmanızı istiyorsanız like atın ve kanala abone olun.
Nasıl yapacağız?
Oğlum YouTube'culardan öğreniriz.
YouTube çekeyim.
E bilmiyorum işte.
<laughs> Allah'ım.
Yok ya da videoları mı dediniz?
<laughs> Aynen işte ondan dedim.
Evet.
Söyle yazarız çıkar.
Oha altı dakika olmuş.
Yalan.
Vallahi.
Oha.
Arkadaşlar bir de ben yedi sekiz yaşındayım. Ben ben yaz yedi yaşında, Cansın da iki buçuk yaşında.
Ben yedi yaşındayım. Ü- üç buçuk yaşında.
Arkadaşlar çaktırmayın. Cansın üç yaşındayım diyor. <laughs> Büyüdüm diyor ama çaktırmayın.
Ama üç yaşında. altı yaşında falan değil.
Ha, iki buçuk. Ya iki buçuk. Ada bir buçuk. Arkadaşlar canlı yayınımızın sonuna geldik. Like atmayı ve tamam.
Bitirdim. Şu kadar da bitirdim.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Bir daha böyle çılgın videolar istiyorsanız like atın ve kanala abone olun.
Bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de şaşırtıcı tık tık e, nasıl video öyle.
Çık çık bum.
<laughs> O zaman ve bye bye pa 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 pa.
Bom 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 bom.